Ee, arkadaşlar bugün totally really yaptı edelim. <coughs> Eğlenmeyi unutma. Tamam. Oyunun amacının kargoculuk olduğunu biliyorum ama ve biz bugün kargoculuk yapmayacağız hacı. Bu kim lan? Niga. Koş koş koş, bu ne lan? Ve öldüm. Amaç ne yapacağız hacı biz şimdi? O dağa çıkmam lazım. Şu an hiç kargoculuğumda önce o dağa çıkacağım. Oha! Sonra da o dağa çıkacağız. Bu videoda sadece iki tane dağa çıkacağız ve orada atlayacağız. Manyağız çünkü biz. Hayır! Aa! Lan oğlum. Ya beceriksizin önde gidelim. Oh man. Tamam, çok kolay olacak acaba. Dağa çıkacağız. Wow. Pikniğe geldik beyler. Hadi bakalım. Buna biniliyorsa çıldırırım. Aha. Ya şaka mısın ya? Nasıl kullanılıyor bu? Ya bilmiyorum nasıl kullanılıyor bu. Yukarı, aa, uçuyoruz. Uçuyor. Burada inelim acı. Yavaş inelim. Ya in, in lan. Lan in lan. Lan. Lan alçalma. Hayır, hayır. İlk. Ah, tamam. Ha, oluyor oluyor. Lan ne oluyor lan? Hayır. Sing with me. Sing. Ben bunun oyun trailerında acı gördüm. Aa, leğendi lan bu. Şaka mısın hacı? Leğenle mi atlayacağım? Ah. Tut. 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 Güvenli değil. Lan. Lan orada ya. Oh! Lan. Koş. Oh. Oh. Hop. Böyle, böyle tırman. Hayır. Düşme. Düşme. Oh! Benim adım Peder Bab. Beni de al oraya. Dağa çıkacağım mı kardeşim? Dağa çıkacaksan beni de al. Hadi sür. Sür. Merhaba. Sana dokunursan ne olacak lan? Gel buraya. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan? Sen şimdi görürsün. Watch out. Az öncekini adam akıllı atlayamadım leğenle. Leğenle. Ama. Lan bu ne lan? Lan. Hayır. Ah! Hayır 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 hayır. Kaza yaptım, hayır. Sakın bayılma amca. Bütün emeklerim boşa mıydı lan? Gibinliyor sadece. Bu hayatımı oynadım, en iyi oynadım. Aha, oha. Ne yapıyor şimdi bu la, bu ne? Nasıl kullanılıyor oğlum bu? Böyle, ha, tamam, böyle sağa sola gidiyor, böyle yukarı çıkıyor. Şimdi tamam tamam. Tamam hacı. Şöyle yapacağız. Şöyle döneceğiz. Moruk. Dön. Dön, yapma. Yapma.
Ha, şurayı dur. Hayır, çarpma çarpma. Dön. Oh man. Uf, ne kadar havalı bir dönüş lan. Hadi. Profesyonel araba yeteneklerim. Sürme. Ama. Ah, aha. Sürülüyor. Güzel. Bu nasıl bir şey lan böyle? Daha, daha orada lan. Ya yeter ama ya. Görevi de var. Bu ne lan böyle balık var burada bir tane. Bunu alabiliyor muyum? Aa, martıymış bu. Seni tutacağım. Gel buraya, sen benim martım olacaksın. Martı. Aa bir dakika. Yes yes yes. Yes yes yes. Evet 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 evet. Tam doğru açıda gidersem acı. Bismillah. Çok beklediğim gibi olmadı. Hayır hayır. İn in in. İn. Allah. I can do this. Ya şaka mısın sen ya? Yeminle bıktım ya. Bu sefer gidiyoruz acı, yeter ya. Yan düşmedir, aşağı atlamadır falan yok acı bu sefer. Professional gibi gidiyor. Tam bir gerizekalı. Aha balon. Yine balon var ya. Hoppa. Hop, şuna bir bakalım. Tamam hadi yüksel evet. Hadi lan uç lan. Burada kalmış olamazsın. Abi değmiyorsun. Ya boş versene yeter ama ya. Çık şundan. Çıkacağım gideceğim ya. Allah. Bence şuradan tırmanılır ya. Dayı bayılma lütfen. Bayılacak, kesin bayılacak. üç, iki, bir. Aa. Yes. Kol ne böyle elastik bir şey. Humal falan fırlatamayız. Bu ne lan? Sen şaka yapıyorsun değil mi? Sen şaka yapıyorsun. Ben bunu kullanırım. Aha. Nereye uçacağız? Bir dakika, bunu hesaplamamız lazım. Bununla falan uçmam acı ben yok. Uuu. Nereye uçalım biliyor musun? Direkt şuradan aşağı yuvarlanak acı ya. Tamam bu burası iyi acı. Ama biraz yükseğe uçalım yani. Yükseğe gidelim. Böyle bayağı bir yukarı kaldır acı. Dur yukarı kaldır yukarı. Beyler hazır mısınız? Denize düşme. Denize düşme. Aha lan. Yangın tüpünü buldum. Gel bakalım hocam. Şimdi ben bunu bileceğim de hacı. Hmm. Bismillah. Woo! Beni nereye götürüyor sadece onu merak ediyorum. Eşek. Oo! Şimdi arabaya bir şey olmazsa erer. Erer. Aynen mükemmel tutacağım.
Ehliyeti hızlı alsam daha iyi olacak. Hem oyun içi ehliyet hem de gerçek hayatta kalan. Aklıma bir fikir geldi. Biraz fazla uçsam. Ee, biraz fazla mı yükseldim? Biraz atlama zamanı artık. Of. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan gerçek hayatta atlasam. Şaka yapmıştım. Aha, şimdi bir daha bu ne? Nasıl kullan? Tutmam mı gerekiyor? Şaka mısın? Bismillah. on bin dolar verse böyle bir yerden kayar mısınız acaba? Bir daha vermeseler de kayar. Evet, sonra lan dokunurum lan. Oo, ama ayıp değil mi kardeşim, vuruyorsunuz falan. Allah, dön dön dön. Oh. I can do this. No. Sakın. Hayır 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 hayır. Hayır, ayağa kalk, ayağa kalk ya. Gir hadi of. Ya bırak git ya. Yeter ama ya. Böyle bir alet koyuyorsan normal şartlarda benim oraya uçmam lazım. Ben helikoptere biniyorum. Ben bu helikopteri kullanamazsam yeminle çok kötü olur bak. Ne bu şimdi biraz? Kendiliğinden uçuyor mu? Uçmuyor. Böyle yapınca uçuyor. Tamam. Böyle yapınca yön değiştiriyor. Tamam, okey. Yapma ya, yapma ya, yapma ya, yapma, değil mi oraya? Heh, yukarı çık. Yapma, ne oluyor lan? Girme o denize. Ne oluyor arkadaşlar? Ya kafayı yiyeceğim şimdi ya. Of. Ay, Zeppelin, Zeppelin de gitti. Mükemmel oyun ya. <laughs> Sonunda vallahi billahi. O ne lan? Aa, bir şey var orada. Kirpi var. Değil bana öldür onu. Güzel. Bence o Zeppelin'in yanına gidemem ben ya. Gideyim mi? Deneyeyim mi acaba? Hadi bakalım. Hayır.
Gemiye git. Gemiye git. Oh! Deneyecek acı, gel buraya. Yes yes. <laughs> Gel lan buraya. Yani kardeşim bu nedir ya? Sen koskoca bir şirketsin. Bu oyun yapmak için koskoca bir şirketsin. Bu nedir ya? Böyle görünüş ne ya? Pe peder babanın resmen kişiliğinin içine... Oo! Oo, uçak var lan burada. Dur buna bineceğim hacı. Oha. Yaparım bunu.
Aynen aynen.
Sür hadi. Kullan. Sür lan. Oh!